Tarih boyunca ortaya çıkan seri katillerin en belirgin ortak özelliklerinden biri, gizlilik konusundaki ustalıklarıdır. Bu korkunç caniler, yakalanmamak ve kurbanları arasında yenilerini eklemek için akıl almaz yöntemlere, hilelere başvururlar. Ancak pek azının gerçek kimliğini gizlemek konusundaki tercihi, John Wayne Gacy isimli seri katil kadar dikkat çekicidir. John Wayne Gacy isimli adam, işlettiği restoranda maddi durumu iyi olmayan gençlere istihdam sağlıyor, bölgedeki hastanede tedavi gören çocukları biraz olsun neşelendirebilmek için palyaço kılığına girerek gösteriler düzenliyordu. Dışarıdan bakıldığında son derece yardımsever, dürüst ve iyi niyetli bir Amerika Birleşik Devletleri vatandaşı olduğuna itiraz edebilecek hiç kimse yoktu. Oysa gerçekte bütün bu iyi görünümün altında korkunç ve acımasız bir cani saklanıyordu. İşte katil palyaço olarak da anılan ABD'nin en meşhur seri katillerinden John Wayne Gacy'nin hakkında bilmeniz gerekenler. Demokrat Parti'nin seçim bölgesindeki bir danışman, iş insanı ve komşularının partilerinde palyaçoluk yapan Amerika'nın en önemli seri katillerindendir. 17 Mart 1942'de Chicago'da mavi yakalı bir ailede dünyaya geldi. Gacy, doğduğu ailenin ortanca çocuğu olup kendisinden biri 2 yaş büyük, biri 2 yaş küçük olmak üzere iki kız kardeşi vardı. Terry Sullivan ve Peter Macon'ın kitabı Katil Palyaço'ya göre Gacy, babasıyla yaşadığı çalkantılı ilişki dışında normal bir çocukluk geçirmişti. Yazarlar babayı tatsız, çocuğunu fiziksel ve sözlü olarak taciz eden ve aşırı derecede alkole eğilimli olarak tarif ediyorlar. Yazarlar Gacy'yi babasını çok seven ve ümitsizce onun onayını ve ilgisini isteyen ancak bunu başaramayan biri olarak tanımlıyordu. Clifford Lindecker'in kitabı Erkek Çocukları Öldüren Adam'a göre Gacy 11 yaşında oyun bahçesindeyken kafasına salıncak çarpmış, 16 yaşına kadar doktor beyninde bir kan pıhtısı teşhisi koyana kadar ve durumu ilaçla tedavi edene kadar kısa bir süre şuur kayıpları yaşamıştır. Gacy lisedeki son senesinde 4 okul değiştirdi ve mezun olamadı. Gacy okuldan atıldı ve Chicago'yu Las Vegas için tercih etti. Oradayken Palm Morgue'unda odacı olarak yarım günlük bir işte çalıştı. Vegas'ta mutsuzdu ve birkaç ay sonra Chicago'ya geri döndü.
1960'ların başında Gacy, Ticaret Üniversitesi'ne kaydoldu ve satıcılık üzerine yeteneğini geliştirdi. Doğuştan yetenekli bir satıcı olarak her durumda konuşmayı yönlendirebiliyordu. Mezuniyetinden sonra Chicago'da Bush Shoe Limited şirketinde yönetim kurulunda stajyer olarak işe başladı. İşinde yükseldi ve haftalar içinde Springfield'da firmanın erkek giyim mağazasını yönetmek için transfer edildi. Ve burada da bir seneye yakın çalıştı. 1964 yılında işçisi Marilyn ile evlendi. Düğünden kısa bir süre sonra kadının doğum yeri olan Waterloo'ya yerleştiler. Bu yerleşmenin sebebi ise Marilyn'in babasının Gacy'ye ailenin sahibi olduğu tavuk restoranında bir mevki önermesiydi. Bir yıl sonra Gacy'nin babası Chicago'da öldü. 1966'da kayınpederinin isteğiyle Gacy, ailenin tavuk restoranının yönetimini eline aldı. Gacy toplumca tanınan ve sevilen bir üye durumuna geldi ama onun için hiçbir şey yolunda gitmiyordu. Geleceğin seri katili 1968 yılında ilk defa yakalanacaktı. Suçlama nedeni bir erkek çalışanı homoseksüel ilişkiye zorlama girişimiydi. Bu suç herkes tarafından sevilen ve örnek birisi olarak gösterilen, iki çocuk sahibi Gacy'yi tanıyan 4 yıllık karısı başta gelmek üzere birçok kişiyi şok etmişti. Gacy, anal yoldan cinsel ilişki suçundan suçlu bulundu ve Alamos'taki Louw eyaletinde erkek ıslah evinde 10 yıla mahkum oldu. Karısı kararın ardından boşanma davası açtı. Kızgın bir şekilde Gacy karısına bundan sonra iki çocuğunu da görmek istemediğini ve bundan böyle karısı ve iki çocuğunun kendisi için ölmüş olduğunu kabul ettiğini söyledi. 18 ay yattıktan sonra Gacy 1971'de şartlı tahliye edildi ve Chicago'ya döndü. Şubat'ın 12'sinde hapisten çıkışından 8 ay sonra tecavüz girişiminde bulunma ve başkalarının huzurunu kaçıran davranışları yüzünden Chicago polisi tarafından tutuklandı. Gay bir genç Gacy'nin kendisini Chicago'daki Greyhound istasyonunda alıp onun evine gittiklerini ve onu cinsel ilişkiye zorladığını ifade etti. Ancak suçlamalar çocuğun dinlenmesi için mahkemeye gelmemesi nedeniyle düştü. Chicago'ya tekrar döndükten kısa bir süre sonra inşaat mukavelesi yapan kişi olarak çalıştı. 3 yıl sonra 1975'te kendi inşaat firması olan PDM şirketini açtı. O Temmuz ortak arkadaş çevresi sayesinde tanıştığı yeni boşanmış bir kadınla tekrar evlendi. Ve annesinin finansal yardımıyla Des Plaines'ta orta sınıflı Chicago varoşunda bir eve taşındı. Gacy'nin ticaret yeteneği vardı. Des Plaines gazetesine göre yerel tüccarlar arasında zeki bir iş insanı olarak biliniyordu. Gacy genellikle ticari rakiplerinin önerdiği fiyattan daha düşük fiyat vererek anlaşmalar elde etti. Birçok genç çocuk kiralayarak masrafları kesebiliyordu.
İş gittikçe büyümeye başlamıştı. Gacy boş zamanının bir kısmını arkadaşları ve komşuları için eğlenceli sokak partilerine ev sahipliği yaparak geçirirdi. Bu partilerde çoğu zaman palyaço kostümü giyer ve bu kostümle yerel hastanelerdeki çocukları eğlendirirdi. Ayrıca yerel Demokrat Parti organizasyonlarına da katılırdı. Hatta bir keresinde Demokrat Parti bölge sorumlusu olarak Carter'la fotoğraf bile çektirmişti. Mart 1976'da Gacy'nin ikinci eşi ondan boşandı. Gacy'nin Evinin Yıkılışı adlı kitapta karısı kocasının tahmin edilemeyen dengesiz halleri ve tavırları, homoseksüel magazinlere olan takıntısı nedeniyle bu evlilikle başa çıkamayacağını hissetti. Çiftin çocukları ise yoktu. 12 Aralık 1978'de polis tekrar dikkatini John Wayne Gacy üzerine yoğunlaştırdı. Des Plaines'te bulunan Nisson eczanesinde çalışan genç Robert Piest kaybolmuştu. Kaybolmasından önce gençle görülen son kişi ise Gacy'ydi. Dedektifler Gacy'nin geçmişini araştırdıklarında başka bir gence anal yoldan cinsel ilişki suçundan hapiste yattığını öğrenmeleri sürpriz oldu. Bu suçlayıcı bilgiyle birlikte dedektifler Gacy'nin evini araştırma yetkisini elde ettiler. Ev araştırılırken dedektifler evin altında sürünülerek girilebilen bir yer buldular. Eskimiş, küflü bir koku hemen fark edildi. Kokunun nedeninin çürük lağım boruları olduğu düşünüldüğü için koku göz ardı edildi. Dikkate değer herhangi bir suçlayıcı delil bulamadan dedektifler merkeze dönüp bulabildikleri delilleri incelemeye karar verdiler. Gacy'nin evinden toplanmış parçaların tekrar gözden geçirilmesi sırasında dedektifler bilmeden birkaç kritik delil topladıklarını fark ettiler. Gacy'nin evinde bulunan yüzüklerden birinin bir sene önce kaybolan bir gence ait olduğu öğrenildi. Ayrıca eczanede çalışan Robert Piest'in kaybolduğu gün Gacy'ye kendisine ait olan bir film tap fişini verdiği ve bu fişin Gacy'nin evinde bulunduğu görüldü. Bu yeni bilgilerle dedektifler bu davanın büyüklüğünü anladılar. Yeni bilgilerin keşfinden sonra dedektiflerin yeni bir arama izni çıkarmaları çok uzun sürmedi. 22 Aralık 1978'de Gacy karanlık sırlarının aydınlanacağını fark ettiği zaman polise gitti ve itirafta bulundu. Gacy dedektiflere 4 John var dedi. Bu 4 farklı kişi Gacy'nin kendi kafasında yarattığı müteahhit John, palyaço John, siyasetçi John'du. Dördüncü kişi ise Jack Henley'di. Katili olan Jack'ti ve bütün kötü şeyleri o yapmıştı. Katil Palyaço'da anlatıldığına göre Gacy dedektiflere ilk cinayetini Ocak 1972'de gerçekleştirdiği bilgisini verdi. Ve ikincisi 2 yıl sonra Ocak 1974'teydi.
Daha sonra anlattıklarına göre kurbanlarını kelepçelenmeleri konusunda ayartıyordu. Gacy ilk önce kurbanına birkaç numara göstermek istediğini söylüyor ve kurbanlarına palyaçoluk yaparken kullandığı hileli kelepçeler olduğunu söylediği gerçek kelepçeler takıyor ve bundan kurtulmanın özel bir yolu olduğunu söylüyor ve gençlerin kelepçeden kendilerini kurtarmalarını istiyordu. Gençler güvenli bir şekilde kelepçelendikten sonra boğazlarına ip geçirerek veya tahta parçasını gırtlaklarına bastırarak tecavüz ediyor ve öldürüyordu. Gacy bazı zamanlar cesetleri evin altına gömmeden önce ölü bedenleri yatağının altında ya da tavan arasında birkaç saat tuttuğunu da itiraf etmişti. Gacy iki düzineden fazla insan öldürdüğünü kabul etmişti. Polis tarafından yöneltilen tüm soruları cevaplayamamasına rağmen genel olarak şöyle demişti: "Bunu Jack'e sormanız gerek." Ayrıca polis evinin altındaki ve garajındaki 28 mezarın detaylı bir haritasını çizmişti. İlerleyen süreçte diğer 5 kurbanını da Des Plaines'teki nehre attığını itiraf etmişti. Bir saatten kısa bir sürede evin altındaki ilk ceset bulunmuştu. Günler ve haftalar geçtikçe ceset miktarı artmıştı. Des Plaines'ta bulunan Gacy'nin mütevazı evindeki korkunç kazı yerleri ulusal haberlerde geceden geceye yerini aldı. Öyle ki evin kendisi hem Amerikalı hem de yurt dışındaki izleyicilere Beyaz Saray kadar tanıdık gelir oldu. Kazının detayları büyüleyiciydi. Bazı kurbanlar birbirlerine o kadar yakın gömülmüşlerdi ki polis onların muhtemelen aynı zamanda öldürüldüğüne veya gömüldüğüne inandı. Ocağın sonuna kadar 27 ceset çıkarıldı. Araştırma kış soğuğu ve donmuş yeryüzünden dolayı umulandan uzun sürdü. Bu zaman içerisinde Des Plaines'ta nehirde bulunan 4 ceset de Gacy'nin evinde bulunan sürücü belgeleri ve diğer kişisel eşyaları nedeniyle Gacy'ye bağlandı. 32 kurbanın kimlikleri su yüzüne çıkarken dedektifler bütün kurbanların genç erkekler olduğunu keşfetti. Çoğunluk Chicago sokaklarında müşteri arayan erkek fahişelerdi. Bazıları belirgin hiçbir sebep olmadan yok olan gençlerdi. Ve en az 5 tanesi PDM'de belli sürelerde çalışan işçilerdi. Şaşırtıcı şekilde kazılarda ve nehirde Robert Piest'in cesedine rastlanamadı. Ceset arama işleminin sonuna gelindiğinde kurtulan Robert Donnelly ve Jeff Rignall dedektiflere açıklamalarda bulundular. İki genç de yaşadıkları için kendilerini çok şanslı hissediyorlardı. Hikayelerinin detayları aynıydı. Ancak Gacy ile karşılaşmaları farklı günlere denk geliyordu. İkisi de 1977 Aralık ayında silah zoruyla kaçırıldıklarını, kloroformla uyutulduklarını, işkence gördüklerini ve tecavüze uğradıklarını anlattılar.
Sadece Gacy tarafından bilinen nedenlerden dolayı iki gencin de hayatı bağışlandı. Korku mu, utanç mı bilinmez ama herhangi bir genç olay olduktan sonra resmi makamlara bir müracaatta bulunmamıştı. Sonuncu olarak Nisan 1979'da Robert Piest'in cesedi Illinois nehrinde bulundu. Otopside boğulma sonucu olduğu belirlendi. Gacy bu ölümden de sorumlu tutuldu. Gacy'nin cinayet yargılaması 6 Şubat 1980'de başladı. 5 haftalık yargılama sonucunda savunma ve iddia makamı 100'den fazla kişiyi tanıklık etmeleri için çağırdı. Savunmanın stratejisi Gacy'nin cinayetleri işlerken akıl hastası ve kontrol dışı kişilik olduğunu kanıtlamaktı. Bu iddiayı güçlendirmek için savunma makamı davadan önce Gacy ile görüşme yapan psikiyatrları sahneye koydu. Diğer tarafta iddia makamı Gacy'nin akıl hastası olduğuna karşı çıktı. Gacy'nin çok kişilikli olduğunu iddia etmenin tek sebebinin ölüm cezasından kaçmak olduğunu ileri sürdüler. Jüri açıkça iddia makamının yanında yer aldı. 33 kişiyi öldürme suçundan Gacy'yi suçlu bulmaları sadece 2 saat sürdü. 13 Mart 1980'de Gacy ölüme mahkum edildi. Illinois'teki Menard Islah Merkezi'ne yollandı. Hapishaneye idam için yollanana kadar 14 sene bu merkezde kalacaktı. 9 Mayıs 1994 sabahı idam edilmek üzere Menard Islah Merkezi'nden Crest Hill'deki Steadville Islah Merkezi'ne transfer edildi. O öğleden sonra ailesiyle birlikte cezaevi arazisinde özel bir piknik yapmasına izin verildi. Gacy son yemeği için bir kova KFC, bir düzine kızarmış karides, patates kızartması, taze çilek ve bir diyet kola istedi. Hapishane yetkilileri davranışlarını konuşkan ve öfkeli olarak açıkladılar. O akşam ölümcül bir iğne yapılması için Steadville infaz odasına götürülmeden önce bir Katolik rahiple birlikte dua etti. İdamından önceki kısa telefon röportajında Night Tribune muhabirine, "Benim üzerime 11 ciltli, 31 ciltsiz kitap, 2 senaryo, bir film, bir muhtemel Broadway oyunu, 5 şarkı ve 5000'den fazla makale var. Bunun hakkında ne diyebilirim" dedi ve devam etti. "Bu çöplüklerin hiçbirine karşı sempatim yok." İnfaz başlamadan önce infazı gerçekleştirmek için kullanılan kimyasallar beklenmedik bir şekilde katılaştı ve kimyasalları Gacy'nin koluna vermek için kullanılan 4 tüpünü tıkayarak prosedürü zorlaştırdı. Tanıkların infazı izlediği pencereyi kapatan panjurlar çekildi. İnfaz ekibi tıkalı tüpü değiştirdi. 10 dakika sonra panjurlar yeniden açıldı ve infaz devam etti. Tüm prosedür 18 dakika sürmüştü.
Anestezistler sorunu hapishane yetkililerinin bir infaz yürütmedeki deneyimsizliğine bağlayarak doğru infaz prosedürleri izlenmiş olsaydı komplikasyonların asla meydana gelmeyeceğini söylediler. Görünüşe göre bu hata Illinois alternatif bir ölümcül enjeksiyon yöntemi benimsememesine yol açtı. Bu konuda Gacy'nin duruşmasındaki bir savcı olan William Kunkel, kurbanların hepsinden çok daha kolay öldü dedi. Yayınlanan raporlara göre Gacy, suçlarından pişmanlık duymayan teşhis edilmiş bir psikopattı. 10 Mayıs 1994'te gece yarısından hemen sonra Gacy öldürücü iğne ile infaz edildi. Son sözleri ise "Kıçımı öpün" oldu. Gacy'nin infazına giden saatlerde ıslah merkezinin dışında 1000'den fazla olduğu tahmin edilen bir kalabalık toplandı. Az sayıda ölüm cezası karşıtı protestocu da mevcut olmasına rağmen sesli çoğunluk infazdan yanaydı. İnfazdan yana olanlardan bazıları Gacy'nin bir palyaço olarak önceki toplum hizmetlerini anımsatan ve palyaço için gözyaşı yok gibi hicivli sloganlar taşıyan tişörtler giymişti. Orada bulunan ölüm cezasına karşı protestocular sessiz bir mum ışığı gibi nöbeti izlediler. Gacy'nin ölümü 10 Mayıs 1994 sabahı saat 12.58'de onaylandıktan sonra beyni çıkarıldı. John Wayne Gacy'nin çıkarılan beyni, şiddetli sosyopatların ortak kişilik özelliklerini izole etmek amacıyla Gacy ve diğer seri katillerle röportaj yapmış olan Gacy'nin duruşmasında savunma tanığı olan psikiyatrist, yazar ve profilci Helen Morrison'ın elindedir ve cesedi de aynı zamanda yakılmıştır.